Aziz kardeşler, Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam Mekke'de baskı altındaydı biliyorsunuz. Taif'e gitti, orada kendisi mübarek bedeni taşlandı. En son çare olarak ne yaptı? Dedi ki ben Mina'ya gideyim. Orada panayır kurulmuş, çadırlar var. O dışarıdan gelen insanlar belki İslam'a icabet ederler de biraz güçlenir Müslümanlar. Ondan dolayı o panayırlara gitti. Kimle beraberdi? Hazreti Ebu Bekir Efendimizle beraber. Orada tam on altı tane büyük çadır var. Gidiyor, her şahısla direkt hitaba giriyor, muhatap oluyor ve onları Allah'ın dinine davet ediyordu. Ama hiçbirisi icabet etmiyordu kendisine. Çünkü arkasında müşrikler vardı. O müşriklerin ileri gelenlerinden en büyüğü de Ebu Leheb amcası vardı. Amcası arkasında şunu söylüyordu. Buna inanmayın, haşa bu yalancıdır, bu sahirdir. Eğer inansaydık biz inanırdık, kesinlikle kendisine inanmayın diye o kara propaganda yapıyordu. Ama Resulullah Aleyhisselatü Vesselam yine de durmuyordu. Ne yapıyordu? Gidiyordu tek tek insanlarla muhatap oluyor. İnsanların dine gelmesi için elinden ne geliyorsa yapıyordu. on altı tane büyük çadırı teker teker dolaştı. Ve her bir çadırın içerisinde yüzlerce insan vardı. Her şahısla teker teker muhatap oldu ama kendisine kimse icabet etmedi. Ebu Bekir Efendimiz ne diyor biliyor musunuz? Biz diyor daha artık eve doğru geliyorduk, ufak bir çadır gördük. Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam pes etmeyi bilmiyordu kesinlikle. Pes etmek onda yoktu. Çünkü bir işi bitirdiği gibi hemen başka bir işe yöneliyordu. Ondan dolayı diyor, dedi ki hadi bu çadıra da gidelim. Çok ufak bir çadır. Ben de içimde şunu geçirdim. O kadar çadırlara gittik. Büyük büyük çadırlardı. Yüzlerce insan içinde vardı. Hiçbirisi icabet etmedi. Bu küçük çadır mı icabet edecek? Böyle geçirirken tabi Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam'ın sözünün üzerine söz söylenmez. Semi'na ve eta'na dedim. Duydum ve işittim, itaat ettim. Arkasına koyulduk. O çadıra doğru gittik. O çadırda da altı kişi var, Medineliler. Onların başında Hazreti Es'ad bin Zürare var ve altısı da orada iman ediyor. Allah Resulü şartlarını koşuyor. O şartlardan bir tanesi nedir biliyor musunuz? Ala en yekulel hakka eynema kunna. Nerede olursak olalım hakkı konuşacağız. Biz hakkın taraftarıyız. İnsanlar sözlerimize değil, hal hareketlerimize baktıkları gibi iman etmeleri gerekiyor. Çünkü halın insan üzerindeki etkisi daha çoktur. Ondan dolayı hepsi iman etti ve şunu söylediler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a konumuzla ilgili olan. Dediler ya Resulallah kimden başlayalım? Biz Medine'ye şimdi gideceğiz. Bu imanı ilk başta kime anlatalım?
İlk başta ailenize anlatın. Ailenize ilk başta anlatın. İlk önce kendinize hakim olun. İlk önce nefsinize hakim olun. İlk önce kendinize çeki düzen alın. Kendinize çeki düzen verin. Ondan sonra zaten insanlar sizden etkilenirler. Ailenizden ilk önce başlayın dedi. Aile o kadar önemlidir. Aileden başladığın zaman diğer insanlar da sana bakarak ne olur? Halleri değişir. Ama senin ailende çürüklük varsa diğer insanlar sana bakıp, sana bakıp ne diyecekler? Seni kınayacaklar. Senin sözlerin onların üzerinde etkili olmayacak. Çünkü diyecekler ki sen kendi ailene bile sahip çıkamazken bize mi sahip çıkacaksın? Ondan dolayı Hazreti Ömer Efendimiz ne yapmıştı? Halife olduğu ilk gün, bak yaptığı icraata bakın. İlk gün ne yapmıştı? Evlatlarını çağırmış ve onlara şunu söylemişti. Evlatlarım bakın, yırtıcı hayvanlar leşe nasıl takılıyorlarsa, leşi nasıl görüyorlarsa, nasıl leşe bakıyorlarsa insanlar da aynı şekilde size bakıyorlar. Eğer siz bir suç işleseniz, diğer insanlara bir ceza veriyorsam size iki katını veririm, haberiniz olsun dedi. İlk önce ben aileme çeki düzen vermem gerekiyor. Aileme çeki düzen veremediğim zaman başkalarına kesinlikle çeki düzen veremem dedi.